Yalı Çapkını'nın 83. Bölümün ikinci fraqmentında nələr olacaqdır? Öncəliklə Seyran Sunaya yalını verməsin deyənlər kanalımıza abunə olsun. Bəyən tuşunu vurmağı asla unutmasınlar. Yalı Çapkının yeni bölümündə isə Halis Ağa Seyranı gəlin seçərək yalıya hər kəsi şok etdi. Bunu duyan Diyar isə və yeni bir plana keçəcəkdir. Yeni fraqmentımızı sizlərə təqdim edirəm.
Seni istiyorum ya. Sen varsın sadece hayatımda. Seni seviyorum. Neden anlamak istemiyorsun bunu?
Gidelim de, kaçalım de, bir şey de.
Yapamam. İkinci kadın olmayacak bu evde. Söylesene artık.
Aynaya baktın mı evlat?
Bak.
Ben kararımı verdim dede. Diyar'dan yol yakınken bu ilişkiyi bitireceğim. Eğer Diyar'la Seyran'a aşıkken devam edersem hem Seyran'a hem de Diyar'a zarar vermiş olacağım.
Senin Ferit'le birbirinizi ne kadar sevdiğinizi biliyorum Seyran kızım. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Sizin de sonunuz benimki gibi Hattuç'la 40 yıl sonra kavuşmamız gibi olmasına izin vermeyeceğim.